Evet, çok acayip değil mi ya?
Çok güzel ya.
Ya şimdi bu, bu, bu adamın yani tabii böyle ben de ahkam keser gibi konuşmuyorum ama senin bir şey var yani bütün işlerinde bir de bir sanat yönetimin var.
Estağfurullah.
Bu da sana ait çoğunlukla mı?
Ee, Anılcan'la beraber yapıyoruz. Sanat yönetmenim ve stylistim sevgili Anılcan.
Anılcan'la beraber. Evet.
Beraber kafa kafaya verip birlikte oluşturuyoruz konsepti.
Peki uyduruyor musunuz bunları?
Uyduruyoruz, evet. Yani şöyle, bizi bugüne kadar besleyen her, her, her şey bu şarkıların, kliplerin konusu oluyor aslında.
Yani aslında mesela bu e, yani şu karelere baktığımız zaman burada kiç, e, kült işler, e, eski işte moda işler, hepsi yani bir e, kafa karışıklığı var ama bunu negatif <laughs> olarak söylemiyorum.
Hı hı.
Evet. Bu ka- kafa karışıklığı insanları e, çarpıyor ve ilgilendiriyor anladığım kadarıyla. Yani bu her şeyde var zaten. Yani e,
Aslında eklektik gibi değil mi abi?
evet tabii ki eklektik ama işte bir şey yapıyorlar, bir şey yapıyorlar.
Eklektik ama
Bir de bu çirkin adam, bu çocukta çünkü bir çirkin güzelliği var. En zaten e, <laughs> güzel olan o. Yani bu çirkin, çirkin.
Böyle iltifat ediyor adam yani hep.
Hayır ama hakikaten o, onun güzel gerçeği. Bak senin gibi olabilirdi. Düz güzel.
Teşekkür ederim.
Yani düz güzel mesela görüyorsun, çarpılıyorsun, aşık oluyorsun, bitti. Bitti. Yani ondan sonra işte şu kadar işte posterini asayım eskiden odama, işte telefonumdan bakayım fotoğraflarına, oynadığı diziyi ondan sonra ya da filmi e, gideyim izleyeyim göreyim filan. Sonra geçiyor. Sonra geçiyor, gidiyor başka bir güzele ondan sonra. Fakat bunun, bunun bu çirkin güzelliğinde bir şey var. Bu ilgilendiriyor insanları. Çünkü mesela bakıyorsun falan, ulan nesini beğeniyorum bunu ya ben falan. Ondan sonra dur bakayım şurası da bir enteresan falan. Bir gizemli durumlar falan var. Ya burada mesela yaptığı her şey çok şaşırtıcı.
Çok.
Hepsinin anlamlarını bulmamız lazım.
Evet.
Bulmazsak da diyoruz ki değil mi? Tamam ya hoş gidiyor, yürüyor, beraber çalışıyor.
Evet, yani biz böyle ortaya serpiyoruz aslında hayalimizde uçuşan şeyleri ve alan bırakıyoruz ve herkes kendi videosunu, kendi hikayesini yaşasın istiyoruz.
Çok küçük detaylar. Evet, doğru.
Yani ben de her izlediğimde başka bir şeye gidiyor kafam mesela. E bu hoşuma gidiyor, sınırlamamak,
Çok güzel detaylar var.
Hmm.
herkese kendi hayal alanını sunmak çok hoşuma gidiyor.
Hmm. Yani burada mesela senin şu e, kaş göz hareketlerin falan hiçbirini mesela Tarkan yapmaya cesaret edemez. Çünkü e, ha?
Ama o da yaptı zamanında, çok çok yaptı zaman.
Yok ya. Yok ya yapmadı.
Yapmadı mı?
O çok düz güzel çocuktu ya. Bir o kumları havalandırırken filan o şeyler, o Spanish haller filan çok...
Ay, kır zincirleri falan.
Ay, o da yani değil mi? O çok acayip bir saçlar uzadığı zaman filan bir çılgınlaştı o arada. Sonra tekrar efendi çocuk oldu bence.
Ama mesela şöyle bir şey var.
Sen de burada her şey aykırı.
Mabel'in çok özel bir tarafı var.
Tanrı vergisi sesinin rengi.
Evet.
Çok özel bir rengi var. O insanları çok yakalayan bir şey. Ben onu ses renginden.
Sadece sesle değil gibi geliyor bana, cesareti var. Burada en
Hayır tabii,
Cesaret.
çok dikkat çeken şey cesareti.
tabii, tabii.
Evet.
Evet.
O yüzden bu cesaret de insanlara bu dönemde özellikle bir izlek sağlıyor ve belki de kendileriyle uyumluyorlar.
Evet.
O cesaret de belki bir yaşam enerjisine sebep oluyor.
Evet.
O yüzden en değerli şey burada gösterdiğin cesaret bence.
Teşekkür ederim. Çok
Evet.
Ya, ya işte acayip abi.
teşekkür ederim.
Yani.
Yani sıra dışı olmadan olmuyor bu işler.
Evet.
Bir de telefon numarası tabii falan altta.
Evet.
Evet, bir ara kanalım mı acaba dedim, meğerse <laughs> Mabel'in klibinin <laughs> dekoruymuş.
Evet, yani mesela
Evet, evet.
geçersiz bir telefon aslında espri olsun diye koyduk.
Mabel knows the truth yazıyor bir altında.
Şarkı biraz böyle doksanlar formunda bir aranjmanı var, yani sound'u var.
Sonra okudum.
Ee, işte doksanlarda sıfır dokuz yüzlü hatlar çok
Tamam.
Hı, hı, hı.
meşhurdu benim çocukluğumda.
Senin bu klibin yasaklandı karakol.
Çok iyi olmuş.
Hı hı.
Ondan sonra ne oldu? O çok daha fazla izlenmedi mi?
Kesinlikle çok daha fazla izlendi. Yani zaten öyledir. Bir şeyi bastırırsanız daha büyür.
Aynen.
Hı, hı.
Ee, bu yani böyledir, böyle işliyor.
Peki bu, bu sana bir şey tutum olarak e, geldi mi yani? Ulan biz de her klibimizi yasaklatalım alimallah bundan sonra.
Ay yok canım, hayır. Yani ben yine içimden geldiğimi yapıyorum. İstediklerini yasaklarlar, istediklerini yayınlarlar. Beni bağlamaz yani.
Hmm. E işte bu da çok acayip bir şeymiş.
Ben yaptığım iş, işle, işten yani mesul hissediyorum kendimi.
Hmm.
Evet, evet, evet.
Sonuçlarından değil.
Samimiyetinden tabii ki, tabii.
Ha, yasaklamaları beni e, tetikliyor. Daha daha da abartabilirim diyorum yani.
Evet.
Peki bu şimdi herkes herkes mesela senin çocukken kekeme olduğunu filan biliyor.
Doğal bir reaksiyon.
Evet.
Bunları bin kere söyle.
Ha, ben de kekemeydim.
Aa, harika.
Çok acayip. Buyur abi.
Bak kardeş, evet.
Aa, çok
<laughs> Hadi. <laughs> Çok acayip.
Fakat siz ikiniz de çok yani kekemelerin aslında yapmayacakları ve tam yapacakları işleri yapıyorsunuz. Değil mi?
Çok sonradan keşfettim yani ben.
Hı.
Neden oyuncu olduğumu.
Hı.
Anlatmak istediğimi çünkü yani.
Hı. Hı.
Yıllarca anlatamadım, anlatamadım, anlatamadım ve el bile kaldıramadığım bir sürü hikaye var yani.
Hı.
Çok doğru, aynen, a- aynen.
Sende de vardır.
Aynıdır zaten <laughs> hikayeler.
Ve bir anlatı haline geliyorsun yani.
Ama sende sende müziğe değil de oyunculuğa yönelmek şeklinde ne oldu?
Evet öyle oldu yani.
Evet.
Ama orada da anlatıyorsun aslında, değil mi?
E tabii.
Evet.
Yani bir tekst üzerinden bir şekilde.
Ben de çok yetişkin yaşlarımda fark ettim. Yani niye müziğe yönelmişim çocukken. Yani kekelemiyorsun çünkü söylerken beynin diğer tarafı çalışıyor falan.
Evet.
Tabii, tabii.
Tak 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 söylüyorsun şarkıyı. Çok hoşuma gitmişti, böyle inanılmaz
Hı.
Çok doğru.
gelmişti.
Hı.
Ha.
Çok doğru.
Oradan öyle kaldı.
Şey çok acayip mesela hani şarkı söylerken ve kızlarla konuşurken e, e, kekelemem zaten yok şarkı söylerken kendi kendime yani.
Ah canım.
Ama kızlarla konuşurken mesela çok erkekler kadar yargılamazlardı. O baskıyı oluşturmazlardı ve biraz daha rahat konuşabiliyorsun yani filan.
Hı. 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 Hı.
Daha sonra anlıyorsun ki hani yavaş yavaş evet şarkı söyleye söyleye o tekstleri falan çalışırken yavaş yavaş ilk gençlik yıllarında onu şarkılı gibi söylemeye çalışıyordum ben mesela.
Şimdi oyunculuğunda var mı o bir e, mimik olarak bir tereddüt gibi bir bir anda söylemiyormuş da sanki susuyormuş gibi bir şey yapıyor musun?
Kendi kendime.
Yani bu oradan aldığın bir şey var mı?
Çok güzel tarif etti.
Evet, evet.
Yani çünkü
Belki de sezdi falan
Hemen anlaştılar bak.
Ben de ben de
yani.
birçok
konuşurken var mesela.
Alttan bir yerden sezdi.
bir ay bir ama onu yani bilinçli olarak da mesela ben Gary Oldman'ın oyunculuğunda görüyorum böyle bir şey.
Evet, evet. Hı.
Ee, yani ben de çok hayranım.
Büyük hayranıyım ben de.
Yani sanki bir bir şey
Evet, evet, evet.
Evet doğru.
bir şey patlayacakmış
Evet doğru.
Gary Oldman.
gibi ve da kapatıyormuş gibi filan böyle bir şey yapıyor ve o tabii ki şeyi çok meşgul eden bir durum. Mesela bu oyuncularda bu Anthony Hopkins Efendimizle beraber de bütün dünyada yayılmış bir şey vardır. Yani mesela işte bunlar şeylerini, gözlerini kırpmıyorlar ya.
Evet.
Öyle bir eğitim yani. Çünkü bunu yani tiyatroda bir anlamı yok ama e, kamerada özellikle yakın planlarda filan bunlar gözlerini kırpmıyorlar. Ve birçoğu buna çok dikkat ediyor. E, bunu şey yapmamaya falan. Ben bunu e, sonradan işte internetle birlikte filan okumaya başladım bunu nasıl yapıyorlar filan diye. Ondan önce dedim bunlarda bir şey var, bir acayip. Sonra e, gözünü kırpmayan Türkiye'de kim var diye baktım. Seda Sayan'ı keşfettim. <laughs> Seda Sayan gözlerini hiç kırpmıyor.
Hayır.
Bir kere bizim bir medya arkasında uzun uzun göstermiştik ve ben onun uzaylı olduğunu iddia etmiştim. Çünkü göz şeyi yok, kapağı yok yani.
Allah.
Hala da öyledir. Onun böyle bir fal taşı gibi açılmış gözlerle e, konuş ve hiç kırpmaz programda. Uzun süre konuşuyor ve müthiş bir illüzyon bu.
Allah Allah.
Yani Seda Sayan'ın başarısında o e, uzaylı olmasının, gözlerini kırpmamasının büyük bir payı var bence.
Hmm. Hmm.
Şimdi bizim oyuncularda filan öyle bir şey yok mesela. Sen dikkat ediyor musun? Bizim dizi oyuncuları pöçör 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 oynuyor mesela.
Evet.
Bu Kuzuların Sessizliği filan mesela Anthony Hopkins'i seyret, hiç gözlük hiç kırpılmıyor.
Kırpmak zorunda değil mi zaten?
Evet, evet, evet.
Çok uzun bakışma sahneleri olduğu için belli bir noktada bakmak zorundalar. Kırpmak zorundalar.
Evet ama işte bunlar bir, bir, bir şekilde konsantre olup kırpmıyorlar gözlerini.
Ve onlar hiç kırpmıyor ama. Hiç.
Şey de öyle.
Kırpılmayan göz yaşarmaya başlıyor.
Al Pacino da öyle.
Yaşarınca da Al Pacino ateş ettiğinde de o zaman o D V D filan ilk yeni çıkmıştı.
Al Pacino. O da öyle. Evet. Gözünü kırpmıyor. Evet.
Şeyde a, e, Scarface'te e, ateş ettiği böyle bir sahne var.
Evet, evet, evet. An. Evet, evet, evet.
Ve zaten o tabancanın patladığı belli çünkü o kuru sıkı
Tepiyor.
Tabii ki,
ama bir barut
Tepiyor.
tabii ki.
şey var.
Onu görüyorsun kamerada.
Kamera çünkü alevi görüyor, yani patlıyor.
Evet.
Ben o filmi defalarca seyrettim. O sırada film çekiyorduk. Sonra kendimi izledim. Ben bayağı Kendi ateşlediğim silahın sesinden ürküp gözümü kırpıyorum.
Evet.
Daha doğrusu daha tetiğe basarken gözümü kırpmaya başlıyorum. Çünkü o şeyde ve bu gözünü kırpmıyor. Mümkün değil böyle bir şey gözünü kırpmamak. Oradan çıkıyor. O ses mutlaka öyle bir şey.
Mümkün. Ben atıcılık sporuyla ilgileniyorum.
Mümkün mü? Ha, anlat.
Mümkün. İdman yapa yapa, antrenman yapa yapa o patlamaya ve sese alıştıktan sonra bir süre sonra hedefe de iki gözle bakman gerekiyor.
Yapma ya.
Hı.
Ya da herhangi bir şeye adapte olmak istiyorsan sen de çok iyi bir oyuncusun.
Ana. Yapabiliyor musun sen?
Yapabiliyorum.
İşte Al Pacino. İşte bu.
Ha, sağ ol, teşekkür ederim.
Demek ki bol bol pratik yapmak lazım.
Önemli.
Ben atıcılık sporunda bunu deneyebiliyorum ama
Evet.
Önemli.
bir Al Pacino muyum onu bilmiyorum.
Mükemmel. Peki.